Aleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugünkü virüsümüz hantavirüs. Birçoğunuzun bilmediği Çin'de başlayan bir hastalık. Yani Çin'de ba- başlıyor, sonra e, o da balıklardan gelen bir hastalık. Balık, balıklardan bize doğru gelebilir. Bazılarımızın balık tutmayı çok istiyor. O yüzden balıklarda da e, koronavirüs olabilir. Çünkü arkadaşlar kusura bakmayın ama Çin'de, Çin'dekiler, Çin'dekiler her boku yiyor. Biz de onun boklarını temizlemeye çalışıyoruz. Biraz ağır konuştum ama bu gerçekten böyle. Ve bir dur dememiz gerekiyor. Buradan Çin'e sesleniyorum. Bulduğunuz her şeyi yemeyin. Fabrika yapmak yerine biraz ağaç dikince meyvesinden yararlanın. Bunu da biz söylemeyelim. Ayıp ya. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar maske ve eldivenim burada. Ben her zaman önlemimi alıyorum. Ama Çin'deki arkadaşlarıma sesleniyorum. Lütfen e, ne bulduğunuzu yemeyin. E, ve lütfen sağlıklı beslenin. Böyle giderse e, hantavirüs de çıkar, koronavirüs de çıkar, mantavirüs de çıkar. Biz artık bıktık arkadaşım. Bu ne ya? Çin'deki bütün bütün hastalıklar bize geliyor. Bu ne ya? Ama arkadaşlar size geçen videoda dediğim gibi korkmayın. Çünkü hantavirüsün bulaşıcı gibi bir etkisi yok. Sadece bize hayvanlardan ve kemirgenlerden bulaşıyor. O yüzden siz etinizi, tavuğunuzu iyi pişirin ve iyi beslenin. Bugünlük bu kadar ciddi konu konuştuğumuz yeter artık. Biraz google'a geçelim. Arkadaşlar dün, dünkü videoma beş like istemişti. Tamı tamına on bir like gelmiş. İlk gördüğümde gözlerime inanamadım arkadaşlar. Ama o zaman dedim ki bunu biz başaracağız. Bunu hep beraber yapacağız. Arkadaşlar e, videoları Oğuzhan Uğur gibi kesiyorum. Umarım bu durumdan rahatsız değildirsiniz. Bunlar sadece sıkılmamanız için. Videonun daha akıcı bir hale gelebilmesi için. Ama siz anlamayın ki bir, ben bir sıkıcı bir insanım. Hiç de öyle değilim. Gayet gördüğünüz gibi gayet normal iyiyim. Şu hareketimden sonra ne kadar iyiyim tartışılır. Sadece sizi güldürmek istemiştim. Dünkü videomda Enes Batur'a sallamıştım. Ama siz de bilirsiniz ki bunların hepsi prim için. Bu kanalın büyüyebilmesi için yalan atmak zorundayım. Çünkü arkadaşlar bu kanalda hiçbir şey gerçek değil. Sadece yalan üzerine kuruldu. Ben bu yalanın kuyusuna düştüm arkadaşlar. Maalesef elimden bir şey gelmiyor, çıkamıyorum. Yalan ağzıma yuva yapmış benim.
Doğru konuşamıyorum. Bu yalanı hep beraber atacağız arkadaşlar. Çünkü bu hayatta hiçbir şey gerçek değil. Her şey yaşadıklarımızla kısıtlı. Siz de bilirsiniz ki bazı insanların D N A'sıyla oynanmış. Örnek vermek gerekirse Atakan bir çocuk duymuşsunuzdur. O çocuk normal bir çocuk değil arkadaşlar. Bunu üzülerek söylüyorum ki o çocuk hastadır. Bize de geçmiş olsun demek düşer. Şimdi birazcık da Ali Biçim'e sallayalım. Ne öyle hareketler, mınna demeler. Olmaz böyle Ali'ciğim. Kaç yaşında ablamızsın. Lütfen kendine gel artık. Hani bir söz vardır bilir misin? Aklına başına al. Ama seni izliyoruz. Seviyoruz. Bunların hepsi prim için, lütfen unutmayalım. Evet arkadaşlar, bu kadar go go yaptığımız da yeter. Dünkü videoya on bir beğeni gelmişti. Bu videoyu da sizden tamı tamına yirmi like istiyorum. Gelmesi biraz zor arkadaşlar ama bunu da başarabiliriz. Konseptimiz değişiyor arkadaşlar. Ne bu böyle gazete muhabiri gibi? Magazin pro- programı mıyım ben? Hep manşet, hep manşet. O yüzden artık daha eğlenceli bir videolara geçeceğiz. Kışkırtmalı ve çılgınca. Bunları izlemek için takipte kalmanız yeterli. Evet, bugün de yılanı sıktık arkadaşlar. Bence asıl virüs bu arkadaşlar. Kurtulamıyorum bu yalandan. Atmadan olmuyor. Yani demem o ki arkadaşlar, bugünlük yalan kotamız doldu. Bana ayıran sürenin sonuna geldim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.